Barış. Barış!
Ne istiyorsunuz hocam?
Sadece konuşmak istiyorum.
Ben istemiyorum ama. Lütfen gidin buradan. Yetkililere söyleyin, yiyecek ve su istiyoruz.
Barış, buradayım. Bana zarar vermeyeceğine eminim Barış. Sana bu konuda güveniyorum.
Bir deliye asla güvenmeyin hocam. Bizleri ne yapacağı hiç belli olmaz.
Barış, her insanın ruhsal rahatsızlıkları vardır. Seninki biraz daha fazla belki ama tedavi oluyordun.
Çok kibarsınız hocam. Ve de çok düşünceli. Bana deli dememek için ne kadar çabalıyorsunuz. Sizinle çok benziyoruz bence, biliyor musunuz? Adına toplum dediğimiz bu hayvan çiftliğinde insan olmanın zorluklarını ikimiz de biliyoruz. Çünkü biz azınlığız.
Oluyor mu? Acele et.
Bizim gibi insanlar otobüse binerken sırasını bekler. Bizim gibi insanlar trafikten kurtulmak için ambulansın arkasına takılmaz. Fırsatçılık yapmaz. Başkasının şeridini ihlal etmez. Anlatabiliyor muyum? Bunlar sadece küçük örnekler. Bizim gibiler sadece kendileri akıllı, başkaları aptalmış gibi davranmaz. İnsan olmanın,
Hadi.
Biraz gevşedi.
Hadi.
toplumda yaşamanın kuralları neyse onlara uyarlar. İşte bu yüzden bizim gibiler diğerlerinin gözünde zayıf diye damgalanırlar. Sırf kendileri gibi vahşi, kaba ve düşüncesiz olmadığımız için zayıf diye damgalanırız. Çünkü onlara göre güçlü olmak, bu kuralları çiğnemek demektir. Bu toplumun çiğnenmeden işleyen tek bir kuralı vardır. Güçlü olan kazanır, zayıf olan kaybeder. Güçlü olan sevilir, zayıf olan dışlanır. Bu kadar basit işte.
Bu yüzden mi bu yanlışa düştün? Zayıf olmadığını göstermek için mi her şey ha?
Bazılarına bunu ispatlamak gerekiyordu. Evet.
Peki eline ne geçecek?
Elime ne mi geçecek? Siz ne zamandan beri pragmatist oldunuz hocam? Ben artık hiçbir faydanın peşinde değilim.
Öyleyse ne anlamı var ki Barış?
Anlam? Anlam da yok. Anlamın iktidarı annemi felçli gördüğüm an bitti. Artık hayattan ne fayda bekliyor, ne de onda anlam arıyorum. Bir şey soracağım hocam. Siz akıl sağlığınızı nasıl kaybetmediniz? Bu iğrenç toplum içinde delirmeden nasıl kalabildiniz?
Bilmem. Bir iki hobi edindim herhalde. Barış, ben umudumu hiç kaybetmedim. Benim gibi insanların az olmadığını düşünmek içimi rahatlatıyor. Yani ben senin tersine azınlıkta olmadığımızı düşünüyorum. Bak Barış, zaman ilerliyor ve geçen her dakika senin aleyhine işliyor. Lütfen teslim ol, lütfen. Kimse zarar görmeden bu iş bitsin lütfen.
Bu sohbet sığlaşmaya başladı hocam.
Bak Barış, dün gece ablanı gördüm, perişan haldeydi. Annen de kötü durumda. Anneannen de öyle olmalı ki buraya bile gelememişler. Kendini düşünmüyorsan onları düşün Barış.
Toplumun bizim gibileri zayıf olmakla yaftaladığını söylüyorsun ya. Kimsenin mutlak zayıf ya da mutlak güçlü olduğunu düşünmüyorum. Bunlar değişebilir kavramlar. Herkesin güçlü ya da zayıf olduğu anlar vardır. Sen elindeki o silaha rağmen şu an en güçsüz halindesin Barış. Senin dediğin gibi deli bile olsan o silahla kendini ne kadar güçsüz ve zavallı bir duruma düşürdüğünü fark edemeyecek kadar delirmiş olamazsın.
Acele et, acele et.
Silah korkak maskaraların sığındığı bir kalkandır Barış. Silahla güç kazanmaya çalışmak senin ve benim gibi insanların asla tenezzül etmeyeceği bir zavallılıktır. Eğer gerçekten güç göstermek istiyorsan, güçlülerin güç göstermeye tenezzül etmeyeceğini hatırlamalısın.
Hadi.
Silah ancak vahşilerin, vandalların ve katillerin gücü olabilir Barış. Bir de mesleği onları caydırmak olan resmi görevlilerin. Barış. Barış. Silah seni güçlü kılmıyor. Senin silahın kalemin olacaktı Barış. Bırak o silahı Barış. Barış bırak o silahı lütfen.
Gidin buradan hocam.
Barış. Lütfen Barış.
Çaresizlik sizi telaşlandırıyor. Ve telaşlanınca da inandırıcılığınızı kaybediyorsunuz.
Barış.
Sözleriniz acınacak kadar sığlaşıyor.
Tamam Kemal Bey.
Kalem kılıçtan keskindir edebiyatına artık karnım tok benim. Gidin buradan, gidin! Sizi böyle çaresiz görmek canımı sıkıyor. İçimdeki kasveti arttırıyor. Güvendiğim son kalenin de yıkıldığına tanık olmak istemiyorum. Ne olur gidin.
Barış lütfen.
Size gidin dedim. Hocam gidin buradan.